Abi bir müsaade.
Oradaki kayaların arasına bakıversenize. Boşluklara.
Oraya iniyor zaten, oraya bak.
Buradan gelen var çünkü bak orada bir boşluk var ya.
Bir taraftan komandolar, jandarma ekibi, AKUNA, AFAD ve diğer ekipler şu an aranıyor.
Devletin bütün imkanları burada. Arama tarama her tarafı arama tarama yaptık. En ufak bir şey çıkmadı. Abi bu çocuk burada olsa bulunacak ama yok. Bu çocuk yok burada.
Peki sen ne düşünüyorsun? Ne olmuş olabilir?
Abi niye şurada işte orada ize göre hareket ediyorum ben. Çocuk yola çıktı biri götürdü diyorum yani. Başka bir diyeceğim başka ne olacak yani? Biz Türkiye'nin her tarafını geziyoruz. Her tarafından binlerce insanları ben gün mutun içinden geçiyorum, görüyorum ama şimdi beni böyle takip edecek, takip edildiğimi henüz bildiğim biri yok. Çocuk işte 2,5 yaşında bir çocuk. Sadece oraya varmış, ondan başka en ufak bir izi yok. Bütün milletin imkanları burada yani. Olmayan hiçbir kimse yok. Yapacağımız şey bu bir an önce bulunacak. Yani kaçırılsa da, göçürülse de, Türkiye'nin öbür ucuna da gitse bu devlet, bu vatandaş bunu bulacak yani. Allah bu milletten razı olsun yani. 700 bin adam vardı ilk gün ya. 700 adam vardı. Gelenden milletten Allah razı olsun yani. Çünkü benim 2,5 yaşında bir çocuğum dağ taş millet adam oldu yani. Şu anda derenin karşı yakasında belende adam var yani şu anda. Allah razı olsun bu milletten yani. Sadece bulunmasını istiyorum bir an önce. Bir an önce bulunmasını istiyorum. Başka istediğim bir şey yok yani.
Tabii dün itibariyle sahada 300'ün üzerinde vatandaşımız, jandarmamız, AFAD'ımız, komandomuz yine arama yaptı. Çevre ilçelerden gelen belediye personellerimiz ama bugün insanların ümidi birazcık daha azaldı. Yani bu bölgede bulma ümidi birazcık daha azaldı. Çünkü aynı noktalar farklı gözler tarafından en az 5-10 defa izlendi. Her çalının altına neredeyse gördüğünüz gibi buralarda bakıldı. İnsan kaynıyor. Buralarda olma ümidi benim şahsım da dahil olmak üzere, konuştuğumuz insanlar dahil olmak üzere biraz azaldı. En azından bunları söyleyebiliriz. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Allah'tan ümit kesilmez. Tabii ki ümit bittiği zaman burada bir tane insan kalmaz. Dolayısıyla bir şekilde devletimiz her kurumuyla burada olumlu, olumsuz bir şey varsa da bunu çıkaracak diye düşünüyorum. Ona da inanıyorum ben. Çalışma sonuna kadar devam edecek. Netice elde edinceye kadar devam edecek. En azından ben burada olacağım. Benim ekibim burada olacak. Devletin jandarması, polisi, AKUD'u, AFAD'ı, herkes burada olacak. Sizler de zaten buradasınız. İlk günden bu tarafa ülkemiz gözü kulağıyla vatandaşlarımız burada. Ben ümit ediyorum ki çocuğumuz birileri tarafından götürülmüş olsun, sağ olsun. İnşallah öyle bir cahillik yapılmıştır da sağ salim çocuğumuza, Müslümemize kavuşuruz. Ama buralarda olduğu inancı taşımıyor artık gelen insanlar.
Ne diye telefonlar?